Hadi başlıyoruz. Her zebranın kendine has bir çizgi deseni vardır. Bu desenler tıpkı insanların parmak izleri gibidir. Bu sadece bir efsane mi yoksa gerçek mi? Ne dersiniz? Bu gerçekten de doğru. Her zebranın çizgileri özgün bir desen oluşturur. O yüzden birbirinin aynısı iki zebra bulmak imkansızdır. Bu şık siyah beyaz desen bir görsel yanılsama yaratarak başlıca düşmanları olan yırtıcı hayvanların ve çöl sinekleri ya da at sinekleri gibi sinir bozucu böceklerin kafalarını karıştırır ve korkup kaçmalarına neden olur. Büyük ihtimalle zebralar ne kadar muhteşem olduklarının farkında. Çünkü birbirlerini tımar etmek için zaman ayırırlar. Birbirine yakın duran iki zebra görürseniz birbirlerini ısırdıklarını sanmayın. Sadece arkadaş arkadaş güzellik bakımı yapıyorlardır. Zebralar insanların aksine kendi sırtlarını kolay kolay kaşıyamaz. Bu sebeple birbirlerinin dökülen tüylerini alırlar. Bunu ben de yapıyorum. Sürüler halinde yaşasalar da zebralar genellikle bir erkek, birkaç dişi ve yavrulardan oluşan küçük aile grupları kurar. Grubun her üyesi çizgi desenleri açısından benzersizdir. Bütün yarasalar kördür. Ne diyorsunuz? Sizce bu doğru mu? Hayır, bu sadece bir efsane. Bu efsane, yarasaların düzgün bir şekilde göremedikleri varsayımına dayanır. Eski zamanlarda, yani yirmi birinci yüzyıldan önce insanlar yarasaların alışılagelenden farklı uçma düzeninden dolayı bu karizmatik yaratıkların kör olduklarını düşünürlerdi. İşin aslı birçok yarasa yönünü bulmak için sesle yer belirleme özelliğini kullanıyor olsa da hepsi gayet iyi görebilmektedir. Evet, sıradakiyle devam ediyoruz. Istakozlar tek eşlidir ve çiftler ömür boyu birlikte yaşar. Doğru mu yanlış mı? Ne diyorsunuz? Romantizmi bozmak istemezdim ama bu meşhur bir televizyon dizisi tarafından bilinir hale getirilmiş bir efsaneden başka bir şey değil. Baskın erkek ıstakozlar birkaç dişiyle çiftleşir. Sonra hepsi tek tek ortadan kaybolur ve bir restoranın masasında erimiş tereyağına bulanmış bir şekilde beliriverir. Hmm. Ama üzülmeyin. Gerçekten de hayvanlar aleminde hayatları boyunca eşlerine sadık kalan uslanmaz romantikler de var. Mesela kuğular, gri kurtlar, kunduz, kel kartal ve şebek bunlardan sadece birkaçı. Eğer kurbağalara dokunursanız elinizde siğiller çıkar. Peki bu söylenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eski efsane büyük olasılıkla kurbağaların pütürlü derileri yüzünden dolayı ortaya çıktı. Bu pütürler görsel olarak siğilleri andırıyor olsa da aslında insanlarda siğil çıkmasına neden olabilecek bir madde barındırmayan bezelerden ibarettir. Hatta size siğil bulaştırabilecek bir amfibi hayvan yoktur. Öte yandan siğili olan bir insanla el sıkışmak sizde de siğil çıkmasına neden olabilir. Devam ediyoruz. Kaplumbağalar kabuklarının içinde yaşar ve istedikleri zaman dışarı çıkabilir. Bu sizce doğru mu yanlış mı?
Bu da bir efsane. Kaplumbağalar sadece masallarda ve çizgi filmlerde istedikleri zaman kabuklarından çıkabilir. Ancak gerçekte kaplumbağaların kabuklarının içinde yaşadığını söylemek, insanların derilerinin içinde yaşadıklarını söylemek gibidir. Kabuk, kostüm görevi gören ve vücuttan ayrı olan boş bir alan değildir. Kaplumbağalar korunmak için uzuvlarını kabuğun içine çeker. Ancak bu yapı esasında kaplumbağanın anatomisinin bir parçasıdır. İskeletinin yapısına bakın. Kabuğu iskeletindeki kemiklerle kaynaşmış, değil mi? Yani kaplumbağa kabuğu olmadan yaşayamaz. Aynısı tosbağalar için de geçerli. Kaplumbağalarla tosbağalar arasındaki temel fark, tosbağaların zamanın çoğunu karada geçirmesi, kaplumbağaların ise suda takılmak için tasarlanmış olmasıdır. İşte bu yüzden kaplumbağaların daha ince ve suya uygun kabukları varken, tosbağaların kabukları daha yuvarlak ve kubbe gibi çıkıntılıdır. Sıradaki, koalaların parmak izleri insanlarınkinden ayırt edilemez. Bu size gerçekçi geliyor mu? Kulağa kesinlikle uydurmaymış gibi geliyor olsa da işin aslı bu doğrudur. Bir insan parmak izini koalanınkiyle karşılaştıracak olursanız mikroskop altında bile farklı olduklarını çok zor anlarsınız. Bilim insanları bu keşfi yaptıkları zaman polisi uyardı. Çünkü bu küçük tüylü şirin arkadaşlar suç mahallinde adli tıp uzmanlarını gerçekten şaşırtabilir. Bilim insanları koalaların parmak izlerinin evrim geçmişlerinden bağımsız olarak geliştiğine inanıyor. Koalaların akrabaları olan kangurular ve vombatlar gibi hayvanlarda da benzer özellikler var. Koalalar bu karmaşık parmak izlerini büyük ihtimalle yapraklara ve dallara daha kolay tutunmalarını sağladığı için geliştirdi. Bu hayvanlar son derece yemek seçici olmalarıyla bilinir. İşin aslı belirli bir yaştaki okaliptüs yapraklarını tercih ederler. Hassas parmakları doğru yaprakları dokusundan anlayacak şekilde de evrim geçirmiş olabilir. Bu arada insanlarınkine benzeyen parmak izleri olan tek hayvan koalalar değildir. Şempanzelerin ve gorillerin parmak izi desenleri de oldukça karmaşıktır. Sıradaki söylentiye geçmeye hazır mısınız? Deve kuşları yırtıcılardan saklanmak için kafalarını kuma gömer. Efsane mi yoksa gerçek mi? Ne dersiniz? Hayır, bu da bir efsane. Deve kuşları kendilerini tehdit altında hissettiği zaman kafalarını kuma sokmaz. İşin aslı bu arkadaşların kafalarını kuma sokma alışkanlığı falan yoktur. Bu efsane kafasını kuma gömmek deyimi sayesinde yayıldı. Gerçek hayattaysa deve kuşları yumurtalarını koymak için kumu kazar. Çünkü bu kuşlar uçamaz. Deve kuşları yumurtaların eşit bir şekilde ısınıp ısınmadığını anlamak ve yumurtalarını çevirmek için kafalarını ara sıra o çukurlara sokar. Ancak sanıldığı gibi olmasa da deve kuşlarının kendilerine has bir kaçış mantığı olduğu doğru. Tehlikeyle karşı karşıya oldukları zaman kumun içine çöküp hiç kıpırdamadan ölü gibi durabilirler. Japon balıkları bir saniyeden daha öncesini hatırlayamaz. Hmm, hafızaları gerçekten de bu kadar kötü olabilir mi?
Unuttuğunuz önemli şeyler için bahane olarak sık sık balık hafızalı olduğunuzu söylüyorsanız size kötü bir haberim var. Birçok araştırma Japon balıklarının bir şeyi çok uzun süre değilse de birkaç ay boyunca hatırlayabildiğini kanıtladı. İsrail Üniversitesi'nden bilim insanları bugüne kadarki en şirin deneyi yaptı. Bir ay boyunca balıkları besledikleri sırada klasik müzik çaldılar. Bu uygulamanın balıklara melodiyi yemle ilişkilendirmeyi öğreteceğine inanıyorlardı. Balıklar eğitim dönemi bittikten beş ay sonra bile daha önce dinledikleri müzik çalınca heyecanlanıp yem aramaya başlıyordu. Japon balığı, aa Mozart çalıyor. Hey, yemeğim nerede kaldı acaba? Bu efsanenin tam olarak nereden çıktığı ya da nasıl bu kadar yayıldığı tam olarak bilinmiyor ama bazı insanlar bunu hayvanlarını küçük fanuslarda besleyen Japon balığı sahiplerinin suçluluk duygusuyla uydurduklarına inanıyor. Kediler ve köpekler renk körüdür. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hiç de doğru değil. Kediler ve köpekler renkleri düşündüğümüzden çok daha iyi görür. Bu efsane büyük olasılıkla her hayvanın renkleri insanlardan daha farklı algıladığı gerçeğinin abartılmasıyla ortaya çıktı. Araştırmalar hem kedilerin hem de köpeklerin yeşil ve mavi tonlarında gördüğünü gösterdi. Hatta gözlerindeki ışık algılayan hücrelerin, yani çubuk hücrelerin de insanlarınkinden daha fazla olduğu anlaşıldı. Bu, kedilerin ve köpeklerin düşük ışıklı ortamlarda insanlardan çok daha iyi gördükleri anlamına geliyor. Ancak köpeklerin gözlerinde daha az sayıda koni hücresi var. Bilim insanları köpeklerin ortalama renkli görme gücünün insanlarınkinin yaklaşık yedide biri kadar canlı olmasını buna bağlıyor. Köpek balıkları sadece yüzdükleri sırada nefes alabilir ve yüzerse hayatta kalabilir. Bunun gerçek olduğunu düşünüyor musunuz? Yaygın bir yanlış kanıya göre köpek balıkları sadece hareket halindeyken nefes alabilir. Çünkü yüzmek suyu solungaçlarından itmelerine yardım eder. Birçok köpek balığı türü böyle bir yapıya sahip olsa da dipte yaşayan hemşire köpek balıkları gibi başka birçok tür oksijen açısından zengin olan suyu solungaçlarından itmek için yüzmeye ihtiyaç duymaz. Ancak yine de köpek balıklarında hava kesesi yoktur. O yüzden yüzmeyi bırakırlarsa büyük olasılıkla dibe batarlar. Fakat neyse ki bir köpek balığının vücudu basınçla sıkışıp ezilmez. O sebeple hızlı dalışlar ve çıkışlar onlara zarar vermez. Su samurları uyurken sürüklenip birbirlerinden ayrı kalmamak için el ele tutuşur. Bunun doğru olduğuna inanıyor musunuz? Evet, bu gerçekten de doğru. Bu özelliklerine ne kadar hayran kalsanız da işin aslı gayet basit. Bu şekilde uyumanın su samurları için pratik bir amacı var. Bilim insanları su samurlarının bu sevimli alışkanlığı çiftleştikleri partnerlerine yakın olmak için edindiklerini düşünüyor. Gece su samuru kız arkadaşınızın elini sıkı sıkı tutarsanız siz uyurken onun başka bir erkek su samuruyla çiftleşme riskini azaltmış olursunuz. Ne utanmazca. Ayrıca el ele tutuşmak su samurlarının kendilerini yırtıcılardan korumalarını da sağlar. Çünkü o şekilde karadan uzak olurlar.
Bir insan bir kuş yavrusuna dokunacak olursa annesi o yavruyu terk eder. Efsane mi gerçek mi? Ne dersiniz? Neyse ki bu da sadece bir efsane. Esasında ebeveyn kuşlar yavrularını kokularından tanımaz. Yani o minik yavruları sevdikten sonra yuvaya geri koymaya çekinmeyin. Susamuru kız arkadaşınızın elini de bırakmayın ki arkanızdan iş çeviremesin. Nasıl ama iyi bir tavsiye değil mi?